Evet, şu an Özbekistan, Kırgızistan sınır kapısına gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Uzun uğraşlar sonucunda burada bir tane gümrük kapısı olduğunu söylediler. Biz dostluk sınır kapısından Oş'a geçecektik. O şekilde geçmedik de bu taraftaki kapıdan geçeceğiz. Burada da arkadaşlar var. Taksi ayarlıyorlar. Buradan Bişkek 7-8 saat sürüyormuş. Yani kazasız belasız şu Özbekistan'la bozuk düşmeden ayrılalım. Ondan sonra Kırgızistan'a geçeceğiz. Kırgızistan'dan sonra da yolumuz açık olsun. Bir 7-8 saatlik bir yol daha bizi daha bekliyor. Bakalım nasıl olacak. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Kırgızistan'a girmişiz. Kırgızistan yüzümüzü güldürmüş. Vallahi kapıdan buraya gelene kadar arkadaşların güler yüzü, böyle içtenliği çok hoşuma gitmiş arkadaşlar. Çok güzeldi. Böyle çantaya mantaya iyi dedik dedik bakıyorlar. Şimdi Kırgızistan'a geldik. Şehir. Abi senin isim ne?
Ha, kayaqa barasың?
He?
Kayaqa barasың?
He?
Kayaqa ketesiň?
Ne bu? Kardeşim ne bu?
Müzik aleti bu abi.
Nima bu?
Oo.
He, tık tık tık.
Blogger, да?
Ha, vlog yapar.
Это блогер, да? О.
Oo.
Probaga ko'rsak bo'ladi.
Как тебя зовут?
He? İçinde çok eşya var abi ya. Sabahtan beri vallahi yordular.
Как тебя зовут?
He?
Как тебя зовут?
O ne?
Түшүнбөйт бул, ey.
Как тебя зовут? What is your name?
Raşit.
Rashid.
Raşit. Yeah.
О, очень хорошо. О.
Senin isim nedir?
Чуть-чуть это.
Çüçü.
Данияр, Данияр, Данияр.
Daniel. Okay, okay.
Да,
Burada hani taksi benim oradan taksi aradılar burada. Kimi aradılar? Koşnik. Kokurik.
Kayaqa barasың, ey?
Коко, Коко.
He?
Kayaqa barasың дейчи.
Коко дейт.
Koku değil.
Kokurik.
Kimin ismi o?
Where you from? Где он?
Ben Bişkek'e gideceğim.
Бишкек? О, Бишкек.
Kim gider Bişkek'e?
Бишкек.
He. Sen mi gidersin? Bakalım nasıl gideriz, nasıl olacak. Burası Türkçe bilen var mı az buçuk? Burası village, köy. Köy or şehir. Kalabalık.
Nima asbob? Oti nima buni?
Def.
Türkiye'den mehmon kelib turibdi. Сүйлөшчү bu, qayoqqa boraman deydi.
Merhaba. Nasılsınız? İyiyiz. Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Qayoqqa borasiz?
Siz nereden? Bişkek'e gideceğiz. Yo, anlıyorlar. Burası benim bulunduğum yer şehir mi, böyle köy gibi bir yer midir?
Mi?
Evet. Burası Burası nedir?
Evet.
Bilmiyorum burası. Tam şu an sınırdayız. Peki bizi kim götürecek buradan abla? Beni kim götürecek burada? Tamam. Tamam, teşekkür ettik. Sağ olasın. Geçmiş olsun. Allah şifa versin. Tez zamanda iyileşin inşallah. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Aa, not now. Kim götürüyor taksi, sen mi abi? Ne kadar? Ne zaman orada varacağız? Kaçta?
Где-то
Ne zaman gideceğiz? Oo, şimdi now, şimdi gidebilir miyiz?
Ya чечип алды, я бул.
Abi bir şey sorsana bir. Abla, Bişkek'e gidecek araçlardan şimdi kalkacak olan var mı? Bir sorsa. Taksilerden şu an gidecek olan var mı? Hayır.
Biraz.
2 saat, 2 saat sonra, 3 saat sonra çıkacağız diyorlar. Ben
Мындай да, Фатима, азыр бир адам болду да, адам.
А, Фатима. А, бир адам
çok işte ben tek geldim, evet. Raşit.
Kırgızistan'a gezmeye gel. Tek başına.
Evet gezeceğim. Niye? Ben de bilmiyorum. Orası karışık. Bu Özbekistan'da taksici buraya getirdi beni. Normalde Oş'a gidecektim ben. Oş'a. Şimdi buraya gelmiş olduk. Oş kaç saat buradan?
Oş biraz yakındı ama Bişkek uzak.
Oş'tan Bişkek'e tren var mı?
Var.
Oş'a gittin mi sen önce? Hiç önceden?
Sen geçmeyi istiyorsun mi şimdi?
Yok. Ben şu an burada beklemek istemiyorum abla. Zaman hani gün aydınlık ya, yola bakmak istiyorum. Buralar dağlık ya, etrafını görmek istiyorum.
Tamam yani gezme istiyorsun ya. Adın nedir?
Raşit.
Raşit kaç yaşındasın?
27.
Ben 38 yaşındayım.
İnşallah.
Şimdi bak ben arkadaşıma söyleyeceğim.
Oş güzel midir peki? Oş'a gittin mi önceden, biliyor musun?
Evet, benim memleketim, kendi memleketim. Oş da güzeldi, Bişkek de güzeldi. Ama Bişkek biraz uzaktı, Oş yakındı şimdi. Post var ya, sen posta duruyorsun ya.
He he.
Oş yakındı biraz.
Tamam. Tamam, bir sorsana bir ne zaman kalkarmış.
Бишкекке
Pakistan'da da bekledik ya bu özel taksi muhabbetini.
Oş'a varsa Süleyman Toğan görüp de.
Ben şimdi gidiş istiyorum.
Ооба.
Merhaba, kolay gelsin.
1-2 саат, 3 саатта келе турган машиналар шу жерде деп.
Bir daha söyleyin. Buyurun. Ne dedi abi?
Şu an
Bişkek'e ya da Oş, hangisi şu an kalkıyorsa ona gideceğim. Yarım saat ama bak böyle 1-2 saatse geç olur benim için. Yarım saate gidecekse tamam.
Сиз адамдарыңыз качан?
Evet evet, orada otele gitmem lazım geç olmadan.
Ben çoğu götecekmin.
Amca değil.
Ben çoğu götecekmin. <laughs>
Не кылып сүйлөшөйлүчү, бул бирер сааттын ичинде жылып келе тургандар болсо, биз бу жердебиз да.
Raşit Oş yakındı, Oş'a git. Süleyman Dağları vardı ki.
Азыр аны сүйлөшүп алсын.
Ben burada çadırda kalmak istesem nerede kalacağım? Onu nasıl bulacağım?
Алып туруң телефонду.
Orada kartları vardır, gelirler. Parasını verin, nisaları vardı.
Ay, heyecanlandım. Oş'a kim gidiyor hani burada?
Tramları vardı, avtobusları vardı, taksileri var, takside.
Oş ne zaman gidiyorsun?
Заказ кылап экен, сурач таштап коет.
Zekes dediğin para mı?
Biraz,
Ne?
Oş ne kadar abi? Oş.
Ошко канча?
Оштун каеринен барат ошондо?
Бул коозураак жерлерге барам деп атабы?
Sen de gördün
Ооба.
Неме кылсаңар деле.
çantalı sırtlı diye. Yürüyerek giderim Oş'a 5000'e.
Анда Жалал Абадка алып барып туруп Ошко салып
Otostop çekerim giderim Oş'a. 10.000'e ben şuradan var ya, of.
Болсо эгер өзүңөр айланып түшүндүрүлүп, короче, болуш керек болуп атат да.
10.000'e var ya bir adamla bütün Kırgızistan'ı gezerim ben 10.000. Bilmiyorum ki neredeyim ben ya. Taksici şey illeti yüzünden.
Ошко атамын.
Bana bir abla söyle de bana bir internet açsın bir iki dakika ya. Ben bakayım bir nereye gideceğimi.
Ya мен Ошту билем го.
берип коюшуң керек экен бул неме кылып.
Тил билбейм, тил.
Bir internet açsana abi bana bir.
İnternet кандай интернет ач? Муну кандай ачасың?
Sen.
Ha, точка ягаймы? Сим карта.
Карта какой сим карта?
Benimki esim benimki. Bunlar olmaz bana.
Түркия сим карта да.
Benimki aynı.
А, эсим түшпөйт экен сим карта.
Benimki ben de yanda hiç yer yok. Şifresinin ismi ne abi?
Сим карта сала турган жери жок.
2001 mi?
Бунун телефонуна сим карта түшпөйт экен жанында эсим.
Nereye gidiyorsun abi? Şimdi Oş kaç saatmiş buradan ona bakalım.
Gerek oldu internet.
Abo. Özbekistan'dan söylüyor.
Trasları çıkar.
Билбейдиң
Yok abla hiç anlamıyorum. Ha, Oş'a 4 saatte gidiyormuşuz.
Sen
Bişkek'e 7 saatte mi? Şimdi ben Oş'tan Bişkek'e tren bakacağım.
7 саат ислам.
Nereye geçeyim?
Türklerde var diye oluyor.
Ошто олар баары эле Түркияны түшүнөт баш.
Hı. Oş yakında, Oş'tan ben geri Bişkek'e geçmem gerekecek ya, o yüzden bir düşünüyorum şu anda. Bak tren yokmuş Bişkek'ten Oş'a. Dayı, şş, dayı, Bişkek dayı. Sen şu paraya götürüyorsun değil mi? 2000 Kırgızistan somu.
Raşit, Raşit, merhaba.
Ha, jigar, aytaver, aytaver,
<laughs> Evet.
Sen şimdi ne
men shu yerdaman, postdaman.
Түшүндүрүп койсоңуз, адам полный толсо 2000ден алып кетет Бишкекке.
istiyorsun Kırgızistan'a? Turist gibi oldu, bir iki gün gezmek istiyorsun mu?
Толбосо,
Ne
Заказ болуп калат.
полный адам толтурган.
istiyorsun?
Ошондо.
Benim burada 2 veya 3 günüm var. İşte Oş'a gidersem Bişkek'e gitmek için bir gün daha harcayacağım. Onu istemiyorum işte. Çünkü Bişkek'ten sonra ben Kazakistan'a geçeceğim.
Aha. Taksiler seni gönderiyorlar.
Aho.
Problem var.
He tamam, artık dayıyla gideceğiz. Yolcu bakıyoruz artık. Şimdi Oş'a ben gideceğim. Oş 4 saat 5 saat, hani 1 saat olsa akşam üzeri oraları gezerim. Yarın sabah yola çıkarım. Şimdi akşam gideceğim. Orada kalacak yer ayarlayacağım. Ertesi gün gezeyim diyeceğim. Sonra ertesi gün gezeceğim.
Hozir biri.
Evet, silahları var.
Akşam gideyim diyeceğim. 2 günümü alır Oş'a gitmek benim şimdi.
Kırgızistan'a yürümeye
Burada yemek nerede yiyeceğiz hani? Yemek yenecek yer var mı?
Ha, men bu yerda bitta azam bor.
Açız vallahi.
Ha, baraka, Namangandagi azammi?
var, var. Şimdi var.
Ha.
Seni taksiye oturuyorsun ya, şoför var ya, o seni gösteriyor.
Hamda o. Xudo buyursa, o.
He.
Yardımcı ol. Keçi eve geldi.
Sağ olasın ablam, sağ olasın.
Патша.
Sen tez zamanda iyileş.
Kardeş келди. Ана Ош келди, Ош. Патша берке түркчө билесиз сиз дагы.
Sağ olasın, teşekkür ettim. Başım üstünde yerim var, sağ ol.
Ана салам дагы.
Hadi abi geç şu şeye bakak.
Korona Ha.
Şunları arabaya koyak hadi.
Aha.
Ош карам дейт камчы.
Kırgızistan havası biraz daha mı iyi bilemedim. <laughs> Vallahi anında şeyi fark ediyorsun. Hemen bak az ötede burası. Kadın bak ameliyat olmuş, yardım olayım diyor. Olur da yani. Oş'a gel diyor. Oş'a gitsem anlattım orada. 2 günüm gidecek. En iyisi buradan Bişkek'e gidip Bişkek'ten Kazakistan bir an evvel de sıcak yerlere geçmek istiyorum arkadaşlar. Gittim incecik ceket aldık. Biz şurada gidelim abi.
Aha.
Şurada gidelim biz.
Ha, mayli. Da.
Buraya koyalım. Çantayı arkaya atalım. Ben burada oturabilirim değil mi? Tamam, sağ olasın. Akşam bak güneş varken gidelim de sağa sola bakayım biraz.
Aha, ma'qul.
Kamerayla video çekelim.
Minibüse gelmişiz. Bu araçla yola çıkacağız. Aracı da doldurduk. 6-7 kişiyiz. Bizi güzel bir Bişkek yolculuğu bekliyor. Bu ülkenin %80'i dağlık bölgelerden oluştuğu için tahminimce giderken böyle manzaralarla gideceğiz. O yüzden biraz acele ediş gerek dedim, böyle akşam olmadan gidelim diye. Diğer taraftan Taşkent'te de akşam çıktık. Gerçi orada öğleye kadar anca gezdiğim için her yanı görmüş olduk. Köy, kasaba, bütün Özbekistan'da o şekilde de görmüş olduk. Şimdi bir de Kırgızistan yapıyoruz. Haydi bakalım, yolumuz açık olsun. Şeyden var mı? Ona bir daha bak. Bu Afyon. Afyon.
Nas.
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 Bir paket daha var mı bundan?
Var.
Kaç para?
Magazin.
He. Bu ne yapıyor bunu yiyince, içince?
Hı?
Ne oluyor bunu? Ben anlamadım bir şey.
Hı?
Anlamadım. Kafa mı yapıyor bu?
Көбүрөөк чегиш керек.
Çok mu? Atış. Ne oluyor sonra?
Көп чагыш керек.
Başın dönüyor. Bir saat.
Бир саат.
Günde sabahtan akşama kadar atıyorum bunu. Yaşlıdır ha. Sağ olasın, teşekkür ettik. Burada Nasır diye var. Bir haftadır Özbekistan'da görüyorum.
Nima Chamroq bo'lsa nima to'g'ri.
Öyle yani. Kaptanımız.
Sen mayga o'tir, mana gapirlashib ket.
Farqi yo'q ha.
Ha, mana turkcha yaxshi bilarkanda.
Bazen translate mi lazım olur diyor. Çeviri.
Ne lozimdir?
Bazen çeviri mi lazım olur diyor.
Ha, çeviri lozim bo'ladi. Uyingizdan şey diyor. Fark etmez.
Jigar, ona tushganda buni o'zing yetalab yur. Bir-birimizni yo'qotib olib yuravermaylik. Ha.
80 som. Okey, tamam. Bir tane samsa alalım.
Blogger shekilli.
Ne vlog çekerim.
Bloger.
Aa.
To'yasizmi?
He?
To'yasizmi?
Akşam yemek yiyeceğiz de. Şimdi bir tanelik çok açım. Bir gündür yemek yemedim.
O'zbekcha gapiring.
Türkiye'den gelmişim.
Aa, o'xshayapti. Men Hindistondan ekan.
20'si. Bu kim?
Videoga
Bu kim? Bu kim?
Bu To'xtag'ul.
Doktoru?
To'xtag'ul.
Bu.
Isa nima ekan? Aql Osman.
Akıl Osman.
Ha?
Bu Ulu Bey.
Ha?
Ulu Bey.
Qana Ulug'bek.
Salladım, sen de he diyorsun vallahi. Bilmesem kekleyeceğim. Sen mi yaptın bunu? Abla mı yaptı?
Abla yaptı.
Vallahi sağ olasınız. Teşekkür etmişim.
Samsa almışız. Burada kasaba gibi bir yerdeyiz. Bak Özbek samsasından farklı bunların hamuru. Hamuru birleştire birleştire yapıyorlar vaziyet. Abo!
Al koy.
Ha? Sen herkese mi?
Ne deydi?
Çekiyorum aynen. Selam. Kaptanım. Merhabalar. Bu sınırın hemen yan tarafında bir tane kasaba gibi bir yerdeyiz. Bir arkadaşın işi varmış, oraya geldik. Bir gündür yemek yemiyorum ben de. Samsa alayım dedim. Hem bakalım nasıl diye. Güzel, şurada market var. Hadi bir hızlıca market turu yaptırayım size. Kırgız ortam çok iyi ya. Merhaba. Bak. Marlboro var mı? Oo. Hazır pastalar satılıyor. Baş boyaları. Meyve sularına bak. Yakşıdır ha. Ha gidiyoruz. Azıcık da bir tane Türkçe konuşan bir arkadaş var. Sağ olsun. Hepimiz Türkçe konuşuyoruz da bir onunla tam anlaşıyoruz. Şimdi yola çıkıyoruz herhalde. Haydi bismillah. Sağ olasın. Sen olmazsan bırakıp gidecek ha.
Tashlash kerak.
Burada açık kafeterya. Bizim kaptan namaza durdu burada. Full dağlık alan içerisinde gidiyoruz. Her yan dağ. Hava buz gibi. Aradan bir nehir geçiyor. Şurada turnikeler var. Aracımız burada. Burada yemek yemek için mola verme istasyonu. 2 saat sonunda ilk defa böyle bir yer denk geldi. Başka hiçbir şey yok. Petrol namına, bir şey namına. Burada acıkan yemek yiyor bari. Oy. Burada dağın ortasına HGS yapmışlar. Geçiş ücreti ödüyoruz. 50 buranın parasıyla yaklaşık olarak da 50-60 sente falan denk geliyor. Geçmişiz.
Sen para veriyorsun ama.
Ben buradan para vereceğim.
Ha.
Oturma var, çalış diyor bana.
Сүйлөп бер.
Neredesin? Sağ olasın. Biz gittik. Full dağların arasından gidiyor. Kaptanımız buraya her gün gidiyormuş. Adam helal olsun, maşallah var. Bütün namazları kılıyoruz yolda. Arabada Özbekistan'dan arkadaşlar var. Buraya çalışmaya gelmişler çoğu. Onlarla birlikte Bişkek'e gidiyoruz. Buradaki çalışma ortamı daha iyi diyorlar. En azından daha çok para yapabiliyor musun? Türkiye'de para tutamıyorsun diyorlar. Kira verdim mi diyorlar.
Ya.
Para kalmıyor diyorlar. Öyle mi Brat?
Ne?
Türkiye'de para biraz zor tutuluyor herhalde.
Ha, aynen öyle. Hani kar. Kar lazım mıydı kar?
Para lazım değil gibi.
Kar lazım mıydı? Kar var.
Yağmış buraya.
Öyle, ondan sonra sen bir şey yapabiliriz.
5 mi?
Bir şey yapabiliriz. Bir ay oldu böyle.
Hadi geçin. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Gel.
Nasılsınız? Merhaba.
Biz ko'proq qo'lib olmaysan.
Hele sen bu yazıları okuyabiliyor musun? Bunları okuyabiliyor musun?
Endi her şeysi yoktu, şurası bu. Bu yozuga bak, bu her şeysi yoktur.
360 alalım.
Bu şu kadar yok mu?
O kadar yok. Şöyle alır herhalde. Şöyle alır.
Bu kaç para bu?
400-500 dolar vardır.
400 değil mi?
Burada KIRGIZİSTAN`DA daha ucuzmuş teknolojik aletler. Öyle diyorlar.
Nerede aldın bunu?
Bunu Amerika'dan aldım.
Amerika'da. 4 sene Amerika. Ne iş yapıyorsun Amerika'da?
Orada ben garson yaptım, aşçı yaptım, araba sürdüm. En son 2 yıl tır sürdüm.
Ha, tır. Kaç para burada?
Tır sürdüm. Tırın parası iyi birazcık.
İyi değil mi?
Hı.
Burası da.
Tır iyi biraz.
Burada Özbekler'de çok değil mi? Burası da.
Özbek benim çok çevremde Özbek var orada. Çok ama hepsi Türkçe konuşuyorlar ne hikmetse.
Türkçe konuşuyor. Kaç para kazanıyor burada?
Kazanıyorsun işte.
Ya normal işte. Orta normal.
6-7 kazanın ya.
6-7 bin dolar. Öyle işte.
Hiç yok o da yani.
Ben de gideceğim. Bu Amerika'ya.
Расход ham borda.
<laughs> Расходы 3000 dolar расходы yapar değil mi? 3000 dolar oyiga.
Ne o?
Burada şey kaç para gider? 6000 6000
Ikkalasi qarab
He.
kazanıyor.
o'tiraveramiz.
6000 dolar kazanıyor.
2000, 3000 gider.
3000
Ama ben mesela
ev kirası bor böyle falan.
aşçı olarak çalışıyorum mesela.
Hı hı.
2000 kazanıyorum. 2000 de yetiyor orada.
Hı.
Ama para kenara koyamıyorsun o zaman da işte.
Çocuğun var mı?
He?
Çocuk.
Çocuk daha yok ya.
Daha yok.
Sen yaş kaç?
Kaç yaşga benziyorum?
26, 27.
Ha. 30'ga kirdim, 30 yaş.
Sen 30 mu?
30 yaş. 3 tane çocuğum bor benim.
Allah Allah maşallah.
Vallahi 3 tane çocuğum.
Siz genç gösteriyorsunuz.
30 yok.
Ondan bana yaşlı diyorsunuz hepiniz.
Evet.
<laughs>
<laughs> Ben mi? Ha, genç. Ha, o yüzden.
Baksana yanaklar falan al al da çocuk gibi duruyorsun da.
Zaten biliyorum.
Hmm.
Ben 25, 26. Endi 20'ga kirdim ben işte.
Kaptan sen kaç yaşındasın?
<laughs>
40.
Evet. Kaptanım gösteriyor. Kaptanım maşallah.
Bu da kaçga benziyor?
Bu 23-24 taşlatmasın.
25, 20. Bu da 30'ga kirmiş.
Allah Allah. Senin yanında daha çocuk duruyor hatta.
Yok ya.
Ikkita o'g'lim ham bor.
<laughs> Ikkita çocuğu bor bunda.
Allah Allah. Çalışmaya gidiyorsunuz o zaman he?
Çalışmıyor.
Çalış para götürüyorsunuz eve.
Para götürüyor işte.
O 20 21.
20.
20 aynen. İyi bir tane tutturabildik sonunda. <laughs>
Maqtash.
Ichlarida hofizom.
Kahvaltıda nasıl kahvaltı yapıyorlarmış?
Ha. Ertalab nima yeysan demoqchi.
Ha, ertaman, kofe только.
Et. Hep et ha.
Yok, sabah. Sabah et gitmez ya.
Ama internette öyle diyor.
Yema.
Kahvaltıda falan da et yiyorlar diyorlar falan.
Bazı adam yiyor işte ama değişik.
Türk kahvaltısını biliyor musun mesela?
Biliyorum, biliyorum.
Burada Türk kahvaltısı gibi bir şey var mıdır?
Burada mı?
Domates, salatalık, peynir, zeytin, yumurta.
Domates biliyorum. Ha, zeytin, yumurta. Yok burada çok oluyor.
O konuda mesela ben Türkiye'den daha iyi bir yer bilmiyorum mesela kahvaltı konusunda. Yani biz o zengin, o çeşit çeşit kahvaltı iyi yapıyor Türkiye.
Hmm.
Ama yemeğin yanında çay olayı çok iyi.
Çok çok iyi gider de yemekler.
Koladan, gazozdan hallice bence.
Ha, bu yoqdasan. Oh, так, soat 11 bo'libdi. 11. 3 soat, 4 soat.
Onlar.
Hmm.
Hmm.
3 soatda yo'qda.
Ne yapmaya çalışıyorlar burada?
Turib tur, hozir boshidan qo'yib beraman.
He.
Anaqa kim birinchi olib berishmi? Ha?
Yarada. Torpoq tashlaysan. Torpoqni olasan, olib borasan, to'g'rini olasan da.
Kavga mı ettiriyorlar kardeş?
Yo'q ya, kavga değil. Bir tane şey otacaklar. Şey var ya misol bir şey lazım bo'lsa, anladın mı? Uni götürecekler, kim hızlı gelse, o'shanaqa to'g'rimi? Kim hızlı gelse öyle işte, anladın mı?
Ha, bir yere bir şey koymuşlar.
Ha, bir şey koymuşlar, uni barobar gidecekler, kim hızlı ölüp uni keltirecek. Anladın mı?
Ne yapıyorsun? Çak. Çak.
Assalomu alaykum.
Salam, salam deydi.
Qo'lingni ber.
Sen bak.
Assalomu alaykum.
<laughs> Aynen.
Yurta. Современный юрта.
Resim çekeceğiz.
Assalomu alaykum.
Arkadaşlar.
Hostele geldik. Kaptan bana sağ olsun yardımcı oluyor. Soracak yer var mı yok mu diye. Kaptan yer var. Okey.
Tamam. Тапчикаларды чекпей кеткен.
Merhaba.
Evet.
Hi.
Номерлер.
Domurti, you have dormitory? Okey, tamam. Ben geleceğim. Kaptan gidecek. Ben geleceğim. Tamam.
Ha, мен таксимде буну алып кетсем эле, ал сумкаларын берип эле.
Kaptan canım ciğerim benim. Gel kaptanım. Kaptan benim çok keyif almışım yolculuğumdan. Sen çok yakşı bir adamsın. Sağ olasın. Teşekkür ettim her şey için.
Teşekkür ederim.
Burada da eşyalarımızı alalım gelelim şimdi.